Herkese selamlar, merhabalar. Majör Ağların majör en büyük meme coinlerine bakacağız. Bunlardan bir tanesi Doggothemoon. Yani Bitcoin Rune tarafında ortaya çıktı. Ben Bitcoin ve Rune tarafına pek bakmıyorum. Genel olarak E V M kullanıcısıyım. Ama iki yüz altmış milyon dolarlık bir market cap'e sahip. Ya bu A T H'tayken yanlış hatırlamıyorsam beş yüz altı yüz milyon dolarlık bir market cap'e sahipti. Gate nokta i o borsasında listeli. Hemen Pepe ile devam ediyoruz. Ethereum Mainnet'te ortaya çıktı. Gerçekten, e, bayağı güzel büyüdü aslında. Yani görebiliyorsunuz chart'ı. Ben geliyorum dedi resmen. Almadım. Hep kaçırdım. Yani nasıl diyeyim? Ben almadıkça o yükseldi. Ben almadıkça o yükseldi. Ben de almamaya ısrar edince kazançtan mahrum kaldım. Ama portföyümde biraz Pepe var. Ben Pepe token'ı seviyorum. En azından Shiba veya Doge yerine Pepe tercih etmek bana daha makul geliyor. Diğer token'ımız zaten bir diğer dev Dogwifhat, Solana'nın en büyük şu an token'ı, yani meme token'ı. Yine dediğim gibi Doge ve Shiba tercih etmek yerine W I F ve Pepe tercih ettim. Tabii meme coinler benim portföyümün küçük bir kısmı. Yani ben meme coinleri hala o metasına adapte olabilmiş değilim. Elimden geldiğince trade etmeye çalışıyorum tabii ki. Sıradaki tokenımız Brett. Brett de Base ağının en büyük meme coin'i. Ee, Degen'i meme coin olarak söylüyorlar. Fakat Degen bana göre bir meme coin değil. Bence bir kolektif bir token. Ee, Base chain'de meme deyince aklıma Brett geliyor. Zaten en büyük de o. üç yüz elli milyon dolarlık bir market cap'e sahip. Sıradaki token Avalanche ağındaki Coq. Coq şu an yüz seksen milyon dolar. Ben de yakın bir zaman diliminde Coq aldım. Hedefim, e, nasipse iki x. Tabi bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Meme coinler zaten bana kalırsa, e, portföyün çok küçük bir kısmını oluşturmalı. Dediğim gibi Avalanche ağının da en büyük meme coin'i Coq. Sıradaki token'ımız ise A I Doge. A I Doge Arbitrum ağının meme coin'i seksen beş milyon dolarlık bir market cap'e sahip. Zamanında airdrop'unu almıştık. Oyun satmıştık şuralarda falandı büyük ihtimal. Daha o seviyeleri gelmemiş gibi görünüyor. Bir diğer token'ımız P E G. P E G'i airdrop olarak almıştık. Blast ağındaki birçok kişi de sahiptir. Yani ben yirmi milyon dolar civarında da almıştım. Bana iki x yaptırmıştı. Peki ben seviyorum. Ayrıca gold da verdi bize jackpot'a koyunca. Elimden geldiğince P E G'i tutmaya çalışacağım. Blast ağının en büyük meme coin'i.
Sıradaki coin'imiz zksync ağının meme coin'i olan Meow. Ee, Meow da düşük bir performans sergiliyor. zksync tokenları gerçekten olmadığı gibi meme coin değil. Normal tokenlar da belki kötü seyrediyordur. Pek bakmadım. dokuz milyon dolarlık bir meme coin belki birkaç ay sonra baktığımızda çok ucuz kalacak. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi fikrim. dokuz milyon dolar diğer meme coinleri saymıştık. Onların yanında hiçbir şey. Scroll'da ise iki milyon dolarla Scroll the Map var. Yani Scroll ağı da zksync gibi meme coin konusunda bir şey yapamadı. Zaten Scroll şu an T V L çekiyor. Belki yakın zamanda meme coinler de oluşur. Ağ ucuzlamaya başlayınca bize de birkaç trade fırsatı doğar. Herkese iyi günler.